Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbis Paint X nasıl kullanılır part 2 çekiyorum. Biliyorsunuz part 1'i çekmiştim. O yüzden şimdi part 2'yi çekiyorum. Evet, dönüştürme zaten hiçbir işe yaramadığı için dönüştürmeye şu anda geçiyorum. Evet, dönüştürmeden sonra burada sihirli değnek var. Sihirli değneğin şöyle kullanıldığını size şöyle açıklayacağım. Filtreleme yani FX tuşunda. En sonunda gördüğünüz gibi çerçeve var. Çerçeveden tablo sayısını seçiyorum. Buradan sütunlarımızı, satırlarımızı ve benzeri şeyleri ayarlayabiliyoruz. Şimdi ayarladık bunu gördüğünüz gibi. Burada bir kare. Şimdi bu kareyi taşırmadan boyamak istiyoruz. Normal kalemle boyadığımızda illaki çizgilerden taşar. Peki bunu nasıl taşımadan boyayabiliriz? Sihirli değneği seçiyoruz. Sihirli değnekten buraya tıklıyoruz ve şu an burası böyle bir çerçeve içine alındı gördüğünüz gibi. Sonra fırçayı seçip buraya boyuyoruz. Ne kadar taşırsak da hiç korkmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece orası boyanmış oluyor. Bakın buraları falan taşırsanız hiç umurunda bile olmuyor. Ve sonra tekrar sihirli değnekten seçimi kaldır tuşuna bastığımızda o çerçevede gidiyor ve sadece orası boyanmış oluyor. Yani böyle böyle, hatta mesela aynı renk yapmak istiyorsanız hepsini çerçeve içine alıyoruz. Yani fırçayı seçiyorum. Ne kadar taşırsam da, ne kadar taşırsam da bıraktığım zaman sadece orası boyanmış oluyor ve seçimi kaldır dediğimde bütün çerçeveler gidiyor. Yani bu güzel bir şey aslında. Gerçekten. Sihirli değnekten sonra kement var. Kementi size şöyle göstereceğim. Fırçamı aldım. 1, 2, 3. Buradan ben 1'i kaldırmak istiyorum. Kementle birimi yuvarlak içine alıyorum. Şuradaki dönüştürme işaretiyle birin yerini şu gri yere alıyorum ve gitmiş oluyor. Çünkü katmandan çıkmış oluyor. Seçimi kaldır dediğimde ise gitmiş oluyor. Evet, kötü gözüküyor. Çerçeve olduğu için biraz kötü gözüküyor ama bunu beyaz yerlerde yaparsanız daha iyi olabilir. Filtreleme tuşunda da çerçeveden başka hepsinde her şey var ama kilitli olan şeyler var. Rengi düzenle, bulanıklık. Mesela bulanıklık, yüksek bulanıklıkta bu var.
Hareketli buzlu camda böyle bir şey var mesela. Garip yani. Ama genellikle ben hareketli buzlu camla yaptığım birkaç çizimi size gösterebilirim. Videonun sonuna doğru arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz Roblox'ta çekiliş yapacağım adlı video çektim. Bugün saat 18:30'da olacak ve sadece 2 kişi katıldı. Eğer başka kişi katılmazsa çekilişi ya iptal ederim ya da ertelerim. O yüzden o videoya bakıp Roblox kullanıyorsanız kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Zaten detaylar videonun içerisinde var. Yorumlar kısmına kendi hesabımdan da adımı, Roblox adımı, kullanıcı adımı yazdım zaten. Neyse şimdi devam ediyoruz. Fırçayı zaten herkes biliyor. İşte yazmak için, işte boyamak için zaten bilmeyen yoktur. Silgi de zaten silmek için tabii ki de. Leke. Leke de önce fırçayla bir yeri boyadınız diyelim ki. Şöyle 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 şöyle. Boya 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 boya. Sonra beyaz diyelim ki, beyazımsı pembemsi bir şey. Lekeyi seçtiğimiz zaman lekeyle böyle leke yani birbirinin içine sokuyor ve birazcık da açıkçası bulanıklaştırıyor. Bulanıklaştırma, sırada bulanıklaştırma var. Bakın. Aslında bulanıklaştırmayı buradan kullanmasanız iyi olur. Hem çok fena kasıyor hem de şeyden kullanırsanız daha iyi olabilir. Filtrelemeden. Çünkü oradan gerçekten daha kolay. Çok donuyor hem de benim de sinirlerimi bozuyor. O yüzden ben bulanıklaştırmayı çok kullanmıyorum. Mesela bembeyaz diyelim ki. Hemen geri aldım. Bakın boya kovasıyla dokunduğum zaman o rengi alıyor. Yani eğer bir yeri çok büyük bir yeri boyamayla uğraşmak istemiyorsanız boya kovasını alın. Mesela siyah boyayacaksınız. Hop boyayın böyle. Siyahımsı bir renk. Opaklığı biraz şey oldu çünkü. Bakın böyle boyayın. Sonra ne diyeyim? İşte fırçayla bir şeyler yazın. İşte falan filan. Bu da bu işe yarıyor. T yani yazı tuşunda ne olduğunu zaten çoğu kişi biliyordur. Tıkladığınız zaman burada metin ekle diye bir şey çıkıyor. Boşluk çıkıyor. Ona yazacağınız yazıyı yazıyorsunuz. Ve buradan boyutunu büyütebiliyorsunuz ya da küçültebiliyorsunuz. Biraz büyüteceğim. Biçimini arttırabiliyorsunuz. Ben bunu biraz küçülteceğim. Arka planı yatay dolgu, dikey dolgu ile yatay dolguyu ve kelimelerin şeylerini, aralıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de. Neyse. Evet. Hani şurada gördüğünüz gibi bir çizgi oldu. İşte o çizginin gitmesini sağlamak için de galerime geri dön tuşuna basıyorsunuz. Ama düzenle dediğiniz zaman fırçayla Fırçayla buraya yazamıyorsunuz ya da silemiyorsunuz. Bu araç metin katmanına erişebilir değil dediği için yeni bir katman eklemeniz lazım oluyor. Size katmanları da göstereceğim az sonra zaten. Bu video biraz uzun oldu zaten. Anlaşılabiliyor. SD boyutundan devam edelim. Burada bir sürü boyut var. Ben sadece önüme geleni seçiyorum. Bu ayakkabısı T yazıyı yaptık. Çevre bölücü çok kullandığım bir şey değil açıkçası. Çerçeve ekleye basıyorsunuz. Yatay aralık. Yani diyelim ki bir fotoğrafınız var. Fotoğrafınızı çerçeveler içine almak istiyorsunuz. Buradan çerçeve kalınlığını falan yapabiliyorsunuz. Diyelim ki fotoğrafınız kare ama bu SD boyutu dikdörtgen bir şey olduğu için fotoğrafını bu kare içine koyabiliyorsunuz. Yani çevre bölücü o kadar kullandığım bir şey değil açıkçası. Damlalık da çok kullandığım bir şey değil ama biz şu an açıkçası siyahla arkadaşlar normal boyama yani. Direkt fırçaya atıyor kullandığımız zaman. Evet. Tuval. Tuvalde kanvas boyutunu kırp, yeniden boyutlandır, sola döndür, sağa döndür, yatay ters yüz, dikey ters yüz diye şeyler var. Bunu nasıl seçeceğinizi söylüyorum. Bakın bu üstte gördüğünüz gibi şeyler var işte, görseller var. Mesela Patterns Color seçiyorum buradan. Buradan istediğim herhangi birisini seçiyorum. Gel, gördüğünüz gibi buraya geldi. Geldi. Bunu böyle yapabiliyoruz. Ama diyelim ki kesmek istiyorsunuz. Bunu kırptan şöyle kırptığınızda küçülüyor. SD boyutundan sohbet damgasına çevirmiş olduk böylece. Evet arkadaşlar, tuvalden sonra ayarlar var. İki parmakla dokunarak geri alın. Mesela herhangi bir kalem. Gördüğünüz gibi çiziyorum. Böyle yaptığım zaman geri gidiyor. Böyle. Böyle yaptığım zaman gitmese de şöyle yaptığım zaman gidiyor. Başka üç parmakla dokunarak yineleyin. Hızlı damlalık, görünüm döndürme, pencere rengi. Pencere rengi de bu yani. Yani şey. Buralar falan artık beyaz oluyor ama ben böyle kullanamıyorum. O yüzden yapamıyorum açıkçası. Ayarlardan pencere rengini siyah yapacağım. Yakınlaştırıcı hesap falan filan. Katman satır yüksekliği de var. Evet, yani bu da böyle. Buradan düzenliyorsunuz.
Bakalım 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 bakalım. Bakın mesela ben burada bir tane buzlu cam, filtrelemedeki buzlu camı yaparak böyle bir şey yapmıştım. Blackpink diye. İşte Betül'ümü bulanaklaştırma. İşte o ya. <laughs> Neyse. Falan filan. Pelin işte falan filan falan da yaptım. Böyle böyle bir şey yaptım yani. Evet, şimdi tekrar kartpostalı seçiyorum bu sefer. Yani istediğiniz herhangi bir kağıt boyutunu seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik katmanlara. Burada gördüğünüz gibi katmanlar tuşu var. Girdiğiniz zaman siz böyle bir yer karşılıyor. Benim nasıl olduğunu şimdi anlatacağım. Burada sizin kendi katmanınız oluyor. Ve burada artı tuşuyla katman ekle diyebiliyorsunuz ve iki katmanınız olmuş oluyor. Özel katman ekle. Özel katmanlar genellikle paralı oluyor. Canvas'tan katman ekle. Mesela bu katman genellikle paralı oluyor. Canvas'tan ekleme katman. O yüzden onu ben seçmedim şimdilik ve o özel katman dediği için rastgele bir şey veriyor. Tuvali yatay olarak çevir, yatay olarak, dikey olarak buradan çevirebilirsiniz. Buradan resmi içe aktar dediğimiz zaman ise buradan diyelim ki bunu yapacağız. YouTube'dan bir şey. Böyle resmi içe aktarmış oluyorsunuz. Yani resminizi buraya aktarmış oluyor. Zaten direkt geri tuşuna bastığımız zaman alıyor. Evet. Birinci katmanda bakın hala birinci katman. Ben şu an birinci katmanı siyahla boyuyorum ama o ikinci katmana boyanmış olduğu için birinci, yani üstüne daha şey olmuş olmuyor. Çizilmiş olmuyor. Biraz kötü anlattım. Farkındayım. Evet, burada katmanı temizle var. Katmanınızı temizleyebiliyorsunuz. Ben şu üçüncü katmanı temizlemek istiyorum. Burada katmanı sil de var. Ama seçim katmanını hayatta silemezsiniz. Çünkü o zaten olan bir katman olduğu için silemezsiniz. Ama birinci katman daha çok kullanılan bir şey. Katman taşı var. Katman taşıyıp taşıyabiliyorsunuz. Yani seçim katmanının üstüne falan da koyabiliyorsunuz. Mesela bazıları yapar ya böyle siler, resmin altından bir şey çıkar. Onu yapmak için de işte bu şey kullanıyorlar. Onu. Ay. Tuvalin katman rengini değiştirir var mesela. Ama bunu kullanmıyorum.
Zaten beyaz aşağı doğru birleştir falan filan işte bunlar var. Arka plan var. Mesela arka planı gri yaparsanız gri oluyor yani. <laughs> Normal olarak ama beyaz en normali yani. Evet. Şeffaf pink olarak da pink olarak kaydetme var. Pink aslında pink diye okunuyor. Ben pink diye alışmışım. Ben normalde galerime geri dön dediğimde zaten o öylece kalmış oluyor. Evet, mesela şunu izleyeceğiz diyelim ki. Bakın. Burada bunun üstüne bir şey ekleyebiliyorsunuz. Burada yardım tuşu var. Başlığını buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela başlığını Mabel. Sanatçıyı seçeyim hemen. Sanatçı benim tabii ki de. Tanım. Mabel Pines artık bir psikopat. Bunu şuradaki tik işaretinden ayarlayabiliyorsunuz tabii ki de. Ve başlık Mabel, zaman 009. Bunu buradan izleyebiliyorsunuz. Bakın. Biraz kötü olduğunun farkındayım. Bunun başka nasıl yapabilirdik? Hemen söylüyorum. Düzenle. Sihirli değnek. Buraya tıkladım. Mesela mavi mi yapmışım orada? Mavi yapmışım. Evet. Yok. Fırçayı seçtim. Böyle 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 böyle. Boya yapabilirmişim. Açıkçası hiç aklıma gelmemiş. O zaman ben çok kullanmayı bilmiyordum. Çünkü yeni yüklemiştim. Ama hala burada birkaç şeyler var. Onları da artık böyle yapabilirsiniz. Mesela sadece tacını mı boyamak istiyorum? Tıklıyorum. Tek tıkla. Hemen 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 hemen. Boya. Boya gitsin. Sihirli değnekten seçimi kaldır. Bitti. Evet, birazcık boşluk kalıyor. Normalde öyle olmuyor tabii ki de. Evet. Bunu işte öyle yaptım. Dediğim gibi zaten size şöyle örnekte gösterdim. Evet, yani başka göstereceğim bir şey aslında şu anlık yok. Böyle. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İbis Paint bütün şeyleri size anlattım. Artık bu videoyu izleyerek İbis Paint'i daha iyi kullanabilirsiniz.
Videomuzda 15 dakika olmuş. Bayağı çok olmuş aslında. Yüklemesi bayağı uzun sürecek. Size tekrar şunu söylüyorum. Roblox'ta bir çekiliş yapacağım ve saat 18:30'da ve şu an saat 18:20. Eğer kimse gelmezse sadece 3 kişiye vereceğim demiştim ama sadece 2 kişi katıldı. Eğer böyle giderse arkadaşlar adınızı yazmayı unutmayın gerçekten. Belki erteleyebilirim. Bununla videosunu yaparım muhtemelen. Zaten öyle bir video çektim. Detaylar dediğim gibi videoda. Adım da videonun alt kısmında yorumlarda kişisel hesabımdan yazdım. Oradan çekilişe katılmak için hiçbir kuralımız yok. İster abone olmayın, ister like atmayın. Sadece çekilişe katılabilirsiniz. Ama kanalımıza yine de abone olup like atmayı unutmayın. Yani açıkçası burada ailemiz büyük ve onlar girmeden aslında çekmeye çalışıyoruz. Onlar videomuzu bozabiliyorlar. Mesela 15 dakikalık bir video çektim. 2 saattir bunun için uğraşıyorum. Ve birisi geliyor, bozuyor videoyu ve çok sinirleniyorum gerçekten. Yanımda şu an 2 kişi olduğu halde onlar böyle çok ses yapıyor olabilir, farkında olabilirsiniz. Tek bir gülmede bozulabilecek bir video. Evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.